Alemin en kral radyosu Melis F M.
Değerli gönül dostlarımız, yayınımız devam ediyor. Sırada bir eserimiz var. Oy benim yarası kapanmayan, hep kanayan, yorgun yüreğim. Söylesene, söyle. Kaç bıçak darbesine daha dayanır, kaç ihaneti daha kaldırır, kaç haksızlığa karşı durup, kaç yıl daha yaşar bu bedenim. Söylesene, söyle. Oy benim yarası kapanmayan, hep kanayan, yorgun yüreğim. Söylesene, söylesene. Kaç geceyle gündüz daha, kaç defa güneşin doğuşuyla batışını görür, kaç defa daha gülümseyerek bakıp, kaç defa daha gözyaşı döker bu hüzün dolu gözlerim. Söylesene, söyle. Oy benim yarası kapanmayan, hep kanayan, yorgun yüreğim. Söylesene, söyle. Kaç kuş cıvıltısı daha duyar, kaç hasret türküsü daha dinler, kaç çığlık, kaç haykırış daha duyar. Güzel sese hasret bu kulaklarım. Söylesene, söyle. Oy benim yarası kapanmayan, hep kanayan, yorgun yüreğim. Söylesene, söyle. Kaç hayali daha içinde barındırır, kaç mutluluğu, kaç sevinci daha yeniden canlandırıp, kaç ayrılığı daha boyun eğmeden, kaç defa daha beni düştüğüm yerden kaldırır, bu bitmez, tükenmez umutlarım. Söylesene, söyle, söyle, söyle.